Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemleri unutmuyoruz. Videoya denk geldiğimiz saati ya da aklımızdaki kişinin baş harfini. Bunu hatırlatalım. Daha sonra da ne için açılım yapacağız? Bir kere aklımızdaki kişi ne yapıyor şu an biliyor muyuz? Bildiklerimiz ya da duyduklarımız ya da gördüklerimiz doğru mu? Bir onu bir bakalım, hayatında ne oluyor, ne durum içerisinde diye. Daha sonra da arkadaşlar tam bu saatte sizinle ilgili aklından neler geçiyor, düşünceleri ne, onu okuyacağız diyelim. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin önce bir gündemi değil mi? Şu an neler yaşıyor? Evet. Aslında arkadaşlar aşıklar kartına denk gelir. Diyor ki uyum ve ahenkle ilgili konularda şu an ilişkiyle alakalı özellikle şu an olaylara sezgisel olarak yaklaşmam gerektiğini fark ettim. Üçüncü gözle bakıyorum dedi. Yani daha sezgisel. Bugün bu durumu daha fazla hissettiğinden bahsediyor aklınızdaki kişi ve bu konuyla alakalı bir başarı kazanmalıyım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi gündeminde şu anki kafasından geçenlerde olaylara sezgisel yaklaşmak konusunda, yani burada daha önce daha mantıksal yaklaşıyorsa ilişkilere daha içsel bir dönüşüm içerisinde farklı bir taraftan bakma kararı almış. Bu konuyla ilgili de net ve keskin kararlar vereceğim dedi. Çünkü kalbim ona ait. Bakın kalp çakrası yapın totemlerinize. Kalp çakrası. Evet, şu an kalbini fark etmiş aklınızdaki kişi. Bazen çakralarda ne söylüyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz vücudumuzda 7 tane çakra var. Bunların her biri çark etmekten gelir. Yani bir tanesinin eksik ya da fazla çalışması, her şeyin biliyorsunuz azı karar çoğu zarar ama orada bir dengeyi oturtması lazım. Çok ya da az çalışıyorsa bu çakralarda bir sıkıntı var demektir. Hayatın her dönemini etkiler. Örneğin kalp çakrası değil mi? Kalp çakrası neyi etkiler? İlişkilerdeki durumunu etkiler. Kök çakrası mesela birinci çakra, o da hayatta köklenmeyi temsil eder. Eğer kök çakrasında sorun varsa o da onu hayata dair şeylerde başarısız yapar arkadaşlar gibi. Çakralarla ilgili bilgileri aslında başka bir videoda anlatabilirim ama Ya da internetten de bakabilirsiniz, sosyal medyalardan. Şimdi bu kişi dedi ki evet şu an bazı şeyleri fark ettim. Net söyleyeyim size %100 bir açılım. Aklınızdaki kişi ikili ilişkilerle ilgili aşk konuları, biz konuları, iki kişiden biz olmak konusu. Evet bugün bu olaylara daha bir net karar vermem lazım diyor. Benim bildiğim gibi değil. Bu nedenle özellikle kalp çakrasının artık dönüştüğünü söylüyor. Bir kapalı olan bir kapı varmış. Burada diyor ki fark edemediğim şeyler vardı. Kalbimle ilgili, ilişkimle ilgili dediği durumdan bahsediyor. Aklınızdaki kişi arkadaşlar, devam edeceğiz. Aklınızdaki kişinin gündemine şu an tamamen duygusal durumuyla alakalı açıyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Ve Osho'dan da destek alalım. Şu an evet meditasyon, bir dinlenme, bir kendini yenileme. İşte orada anlıyorum aslında biz olmanın ne olduğunu dedi. Dikkat ederseniz orada bir sezgisel olarak olaylara bakıyorum demişti. Onu arzuluyorum. Evet ben onu hem hayatımda duygusal olarak istiyorum aslında hem arzuluyorum dedi. Evet bu konuda başarı kazanacak ve bunun için yoldaki ışığı arıyor. Neler yapabilirim? Net bir karar vereceğim. Evet miladi bir karar olacak bu. Ama yolumu, yönümü aydınlatabilmem lazım dedi. Özellikle bakın kalp çakrası, yolculuk şu an her an kişiye karşı bir hareket eyleminde olduğundan bahsediyor. Bakacağız siz misiniz değil mi? Ve buradaki kendiyle ilgili, bu konuyla ilgili kendi de şaşırıyor arkadaşlar değişim ve dönüşümüne. Ve öfkeliyim dedi. Evet kendime öfkeliyim. Ne demiştik? Bazı şeylerin farkında bir enerji. Kendine öfkeli, zamanda vermediğim kararlar ya da yanlış kararlar, bakın ya da yanlış kararlar beni bu duruma getirdi. Şimdi şöyle alacaksınız. Bu kişi sadece beni arzuluyor mu? Bu arada gündemindeki sizsiniz. Hadi burada da söylemiş olalım. Kişi beni sadece arzuluyor mu? Olaylara sezgisel yaklaşmış ve diyor ki hayır bu sadece arzu değil. O da var ama duygusal durumunda size yüksek olduğunu söyledi. Aslında aklınızdaki kişi kendi gündeminde sizi verdi diyelim değil mi? Hadi bakalım bir odaklanalım tam şu an. Sizinle ilgili aklınızdaki kişi ne düşünüyor diye soruyoruz. Hadi bakalım ne düşünüyormuş? Çektik mi kartımızı? Evet. Evet bana olan duygularının farkındayım dedi. Evet. Sen iyi bir enerjisin. Bana olan duygularının da farkındayım. Ben şu an evet olaylara başka açıdan bakıyorum. Daha derin düşünüyorum seninle ilgili konuları. İyi değilim aslında dedi. Yaptıklarımın da farkındayım. Rahat enerjilerde değil. Biraz geride duran bir enerji arkadaşlar. Ama rahat değil. Bunu söyleyeyim size. Dörtlü vakitlerle alakalı kafasında bu konuyu düzeltmek, toparlamak, somut adım atmak, Bakın bunun için bir vakit kolluyor aklınızdaki kişi. Zaten bu ilişkide sizin beklentiniz de bir anlamda somutluk. Diyor ki evet ben ne zaman bu konuda başarı kazanabilirim? İşte yoldaki ışığı arıyorum. Neler yapabilirim? Somut adım atmak. Yani seni tekrar elde edebilmek, elle tutulur, gözle görülür şeyler sunabilmem lazım sana dedi düşüncelerinde. Şu an bunu size belki söylemiyor ama kalp çakrasındaki durumda diyor ki bakma ego yaptığıma, sen benim sana gelmek istiyorum çünkü farkındayım artık kalbimin sana karşı atışın dedi. Ve bu arada kendine de öfkeli demiştik. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklıysa, üçüncü kişi engelleri varsa aranızda ya da üçüncü durum, kişi diyor ki evet bu durum aslında biraz sana olan bu tarafıma böyle bu kadar yüksek olan duygu durumumu söylemeyi engelledi kendimden kaynaklı olarak, kendi durumumdan ya da arkadaşlar hayır böyle bir durum yok Nermin Hanım diyorsanız bu kişi bir değişim dönüşüm içerisindeydi ve öfkeliydi değil mi? Kendine de öfkeliydi. Burada olayları daha sezgisel dedik ya, diyor ki evet sen zaten bu olaya çok derin bakıyordun. Ben bugün bu olaya derin bakmayı daha yeni yeni anlıyorum dedi ilişkinizle ilgili arkadaşlar. Şimdi kolektif bir okuma biliyorsunuz her birinize uyumlanmaz. İlişkinizin durumu ile ilgili arkadaşlar neden bir danışmanlık alın diyorum. Şimdi bu 5 tane kart değil mi bir sırada? Bu 5 kartı 40 tane senaryo çıkar arkadaşlar buradan. Ben vakit olarak biliyorsunuz her zaman söylemiştim, vaktinizi almak istemiyorum. Onun için kısa çekiyorum ama bazen bakın videoları 16-17 dakikaları bile 9-10 dakika izliyorsunuz. Yani bu videonun daha kısa çekilme durumu yok. Onun için özellikle söylüyorum, videoların tamamını mutlaka seyredin. Oradan bir kartı kaçırırsınız. Bütün şey değişir, açılım değişir, sizin için değişir. O nedenle sürekli hayatınızdan, zamanınızdan almak istemiyorum. Yoksa ben bir saatte video çekerim. Şimdilik zaten kısa çekiyorum biliyorsunuz. Bütün videoyu baştan sona mutlaka dinleyin arkadaşlar. Çünkü almanız gereken bir mesaj var orada. Söylediğimiz gibi kolektif bir açılım. Onun için senaryolar fazla, bir iki tanesini söyleyebiliyorum. Şimdi burada dedik ya senin duygularının farkındayım. İyi bir enerjisi nedir? İlişki sorumluluğunu alabilen bir enerji olarak görüyorsun. Hem duygusal hem sorumluluk enerjisi. Diyor ki doğurgansın sen. Yani ilişkiyi besleyensin. Ve bir şeyler yoksa da bunları toparlayansın, yapmaya çalışansın, bolluksun, bereketsin dedi arkadaşlar sizle ilgili. Ve şu an düşünüyor demiştik. Bir dörtlü vakitlere dikkat edin.
Burada tekrar bazı şeyleri toparlamaktan bahsetti. Ne diyor? Ortaklıklar ve ittifaklar, anlaşacağız seninle. Bakın anlaşacağız, bunu istiyorum. Onun için biraz zaman, biraz geride dedi. Ve şu an evet somut adım atmak istiyor ama bu konularla ilgili hem sabır gerekiyor hem planlamam gerekiyor dedi. Gündeminde neden siz demiştik, bakın net ve stratejik bir karardı ve miladi bir başlangıçtan bahsediyordu. Ve bunun için kolay verilebilecek bir karar değil, planlamalar yaptığını söylüyor arkadaşlar düşüncelerinde. Şu an ifade edemediği ego durumundan kaynaklı kalp çakrasındaki, yani kalbinin size olan daha açılımını, daha duygusal durumunu ifade etmiyor demiştik değil mi? Burada diyor ki dinleniyorum. Neden dinleniyor? İlişkideki bugüne kadar olan şeyleri kafasında aslında düşünüyor arkadaşlar. Ve gençleştirme diyor. İlişkiyi gençleştirme. Bakın burası önemli. Ve bir şeyler değişecek, dönüşecek, dönüşmeli diyordu. Burada da refah başlıyor dedi. Nedir? Durumu düzelteceğim dedi. Yani kafamda planlamalarım var ama bunun için sabır dedi. Aklınızdaki kişi arkadaşlar düşüncelerinde devam edelim ama düşünceleri güzel. Çünkü bu enerji sabır diyorsa, biraz geride duruyorsa arkadaşlar, şu an gelse her şey sarsılacak demektir. Onun için bazen akışta kalmak ilişkiye bir ivme kazandırır. Bunu da söyleyelim. Evet, devam edelim. Endişeli. Evet, bu kişi aslında şu an sizle ilgili konularda da kafasında endişeli. Çünkü ikna edebilir miyim seni dedim. Tekrar birlikte olabilir miyiz? İkna edebilir miyim? Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, bakın çoğunuz, kolektifin çoğunluğu bu durumu sürekli yaşıyorsunuz. Büyük ihtimal. Ve bir kısmı daha yeni yenidir belki. Bir kere küs ayrı dargın ayrılmıştır ya da sıkıntı yaşıyordur ama kolektif olarak aldığı için açılım daha çok. Yani inandırmakla ilgili neler yapabileceğini düşünüyor. Sürekli gelen giden bir enerji gibi hissettirdi kartlar bana. Evet, açgözlülükten öte. Bununla suçlayabilirsiniz onu. Yani sürekli bunu yapıyor. Evet, beni gördüğün yer burası diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve dedi ki şu an için evet bir şeyler yapmıyorsam, geride duruyorsam, böyle bir sadece diyor kendimi geri çektiysem bunun bir sebebi var. Farkındayım ki yaptığım hataların bedelini ödüyorum dedi. Ve sizin onun hayatında bir aslında küçük de bir aile olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Sizle ilgili konularda açgözlülük yaptım. Evet, bugün seni tekrar ikna edebilir miyim? Şimdi bugün bu enerji ikna edebilir miyim diye bu kadar düşünüyorsa arkadaşlar arada çok fazla sıkıntı var. O nedenle aslında tedirgin, sizden değil kendinden. Şimdi ikna etse de o kadar çok bu kısır döngüye girilmiş, tekrar edilmiş ki bu durum. Bunu ikna edebilir miyim ama etsem de bunun devamını getirebilir miyim diye alacaksınız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Seninle ilgili düşüncelerine hadi bakalım yaptık mı totemi?
En baş kart ne çıkmıştı? Aşıklar kartının versiyonu demiştik. Bakın düşüncelerinde biz olmayı seçiyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, odaklanın. Hemen yazın bakalım saatleri, beğenileri koymayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Aslında diyor ki ben biz olmayı seçiyorum ve bazı bağımlılıklarından bahsetti. Size karşı bağımlı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Buradaki öyle şeyler olmuş ki aranızda keskin çizgiler, keskin konuşmalar. Evet benim sana bağımlılığım var. Seninle olmak istiyorum ama arkadaşlar buraya kadar da aranızda üçüncü kişi, üçüncü durumlardan da bahsediyor. Size karşı dikkat ederseniz gündeminde şunu sorguluyordu kişi. Sadece tensel değil benim sana arzum, duygusal da durumum var diyordu. Değil mi? Dikkat ettik oraya. Burada da diyor ki ben biz olmayı seçiyorum. Evet, sana karşı bağımlılığım da var. Ama burada sen bunu daha çok tensel olarak aldın. Öyle değil dedi. Ama esas olan da şu ki aranızda üçüncü kişi ya da üçüncü durum engeli var arkadaşlar. Kişi de bundan bahsetti. Benim oraya da bağımlılığım var diyor. Şimdi burada artık bir karar ver. Bir yolumuzu yönümüzü çizelim dediyseniz bu enerji henüz buna çok hazır değil. Düşüncelerinde ne diyordu arkadaşlar? Ben biz olmayı seçiyorum. Evet. Çünkü yalnız kalmak istemiyorum. Yalnız kalmak istemiyorum ve sensiz kalmak istemiyorum. Evet. Ama bağımlılık konusunda bazı şeyler kesildi aramızda diyor. Bu da şundan bahsettim. Özellikle size karşı bir arzusu var. Evet. Ama başka bağımlılığı da var bunun. Aile bağımlılığı, başka bir partner biliyorsanız, tensel bağımlılıkları, çay kahve gibi, iş gibi, bakın her şey bir bağımlılık olabilir. Çok basit şeyleri bile bağımlılık olabilir aklınızdaki kişinin. Bundan kaynaklı olarak zaten bugün bu duruma gelinmiş bu olay. Ama akıllıca seçim yapmam lazım diyor. Tamam, bir tercih yapmalıyım ve seninle olmak için, çünkü seninle olmayı istiyorum. Duygusal açıdan da tamamlanmayı istiyorum. Bunun için bir başarı elde etmek istiyorum arkadaşlar. Fakat şu an bunun için çok uygun değil. Dikkat ederseniz sabır diyordu sürekli, değil mi? Burada bir anlam vardı. O kart orada sabır diyorsa, kişi de bundan bahsediyorsa onu ne dediğini anlamak lazım. Şimdi üçüncü kişi, üçüncü durumlar, bakın aklınızdaki kişi diyor ki evet bizim kaderimizde bu var. Yani benim hayatımda üçüncü durum var. Evet, seni bu anlamda kırdığımı da farkındayım. Ama sana karşı da bağımlılığım var ama oraya karşı da bağımlılığım var. O kısım neyse kolektif bir okuma. Dediğimiz gibi bağımlılıkları söyledik. Kişi şu anda kaderimizi yaşıyoruz diyor. Onun için sabretmem lazım dedi arkadaşlar. Sabır enerjilerinden bahsediyor aklınızdaki kişi düşüncelerinde. Üçüncü durumları evet sürekli bu aralar çok çıkıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu kartta üçüncü kişi var desem kolektifte evet iki, üçüncü kişi ağırlık ama olmayabilir. Şimdi durduk yere bunun hayatında, aklımdaki kişinin hayatında üçüncü kişi mi var dersiniz, değil mi? O nedenle kartın öngörülerinde üçüncü durumlar, değil mi? Bunu tekrar bir hatırlatmak istedim Arkadaşlar devam edelim. Şu an için hakikat ve gerçekle yüzleşmiş aslında. Yani yalnız kaldığında bunu daha iyi fark etmiş ve ışığının siz olduğunu söylüyor. En baş kart bize ne demişti? Demişti ki olaylara daha sezgisel yaklaşıyorum. Gelinen noktada farkında bir enerji. Sana anlatmak istediklerim var. Bakın boğaz çakrasında tıkanıklık var. Bakın boğazda bir tıkanıklık, konuşmak istediklerim, ifade etmek istediklerim var sana dedi kişi. Aramızda engeller, zorlar var. Evet, benden kaynaklı. Tabii kolektifin çoğunda ondan kaynaklı ama arkadaşlar bir kısmında da sizden kaynaklı olabilir. Sizin üçüncü durum engeliniz olabilir. Şu an diyor ki evet aramızda böyle durumlar var. Telefon engeli, sosyal medya engeli. Bakın her engel buna dahil. Ama seninle konuşmak istiyorum, anlatmak istediklerim var ama bunun için gücüm çok uygun değil dedi. Güçsüzüm diyor. Burada bilmediğiniz şeyler açığa çıkmış olabilir. Karşı tarafa karşı evet çok fazla bir gönül kırıklığı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Siz kişi de diyor ki evet ben de bundan kaynaklı olarak kendime öfkeliyim ama bu videoda şunu daha iyi anlamalısınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri müthiş ama güçsüzüm. Kendime öfkeliyim ama bir şey yapamıyorum. Üçüncü durum ya da üçüncü kişilerden kaynaklı olarak şimdi bu kişi hem size karşı bağımlılık çalıştırdığını söylüyor hem o tarafa karşı bağımlılık çalıştırdığını söylüyor. Dediğim gibi belki kişinin geleneksel bir yapısı var. Mevcutta ben böyleyim diyor. Bakın ben böyle biriyim ve değişemem. Bu da üçüncü durum engeli. Herkes bir şekilde biliyor arkadaşlar aranızdaki engeller ne. Belki de sadece sosyal medya engeli, telefon engeli. İlişkinizle alakalı danışmanlık neden önemli? Gerçekten aklınızdaki kişi bunları size söylüyor mu değil mi? Kolektifin çoğuna söyler. Peki siz kolektifin içerisinde misiniz? Onu tekrar bir hatırlatmak istedim. Evet. Hadi bakalım sizinle ilgili düşüncelerine devam edeceğiz. Bakalım bu kartları da bir çekmek istedim. Açılımın başında yoktu buna niyetim ama bundan da bir hayır çıkacaktır. Evet, irtibat kurma, iletişim. Diyor ki evet bir haberleşme olmalı aramızda dedi. Konuşmak istediğim var demişti değil mi? Boğazımda bir şeyler düğüm düğüm ama çaresizim. Hiçbir çözüm yolu bulamıyorum şu an. Yani çözüm arayışı var ama yolu yok. Henüz yolunu bulamadım dedi aklınızdaki kişi. Ve ödün vermem gerektiğini fark ediyorum. Bir taraftan ödün vereceğim. Ya bağımlılıklarımdan ya senden. Bakın bunu daha farkında bir enerjiden bahsediyoruz aslında ve ilahi adalet. Evet, adil olan benim doğru kararları vermem. Ama verdiğim karar diyor öyle bir karar olmalı ki ilahi adalet beni yargılamasın dedi. Bakın ne kadar güzel bir açılım. Demek ki vardı bir manası. Elim bu kartlara gitti. Peki siz şu an ne söylüyorsunuz ona? Artık bir yüzleş bu gerçeklerle. Evet, bir artık yüzleş, hakikate ulaş, bir karar ver.
Böyle sessizlik içindeki hapsetme kendini, bir iletişim kur, bir anlat, bir yani en azından herkese evet kendini kapatıyorsun ama bana kapatma. Böyle sessiz kalma diyorsunuz. Çünkü beklemek ve olayları zamana bırakmak en kötü şey <clears throat> diyorsunuz arkadaşlar. Siz bir netlik istiyorsunuz aslında ama olumlu bir netlik bekliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim ve evet kendi kararlarını kendin ver diyorsunuz aklınızdaki kişiye. Fakat buradaki konu şu: kendi kararlarını kendin ver. Şöyle bir şey yapayım. Ama arkadaşlar bu kararı artık bağımlılıklarından çıkıp öyle ver diyorsunuz. Yani bir netlik istiyorsunuz haklı olarak siz. Peki şu anki enerjilerinizi ortak enerjiye bir kart çekmek istedim. Ortak enerjiye bir kart çekelim bakalım. Yüzleşmek, karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşenin sürecini sorgulamak. Aslında iki tarafta bir yüzleşiyor dedi. Evet, iki tarafın da istediği karşılıklı bir yüzleşmek. Aklınızdaki kişi burada bir konuşmak istedikleri var demiştik değil mi? Beşinci çakra, boğaz çakrası. Siz zaten karşı tarafla konuşmak istiyorsunuz, sessiz kalma diyorsunuz. Kartlar çok güzel karşılıklı konuşuyor aslında arkadaşlar. Ve evet, yüz yüze gelip bir şeylerin hesabını sormak da istiyorsunuz karşı tarafa. O da kendini ifade etmeye çalışacak diyebiliriz arkadaşlar. Evet, kolektif okuma biliyorsunuz bireysel danışmanlıklar ücretli olduğu için arkadaşlar hangi okuyucuyla uyumlanıyorsanız ondan alın demek durumundayım. Benden alın hiçbir videoda demedim demem de. Fakat enerjinizin uyumlanması okuyucuyla çok önemlidir. Bu da önemli. Bilinçaltınızı okutacağınız kişi de çok önemlidir. Onu da söyleyeyim size. Kiminle uyumlanırsanız, benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar. Hadi bakalım totem.